Lale Hanım. Lale Hanım. Can Bey. Can Bey. Can Bey.
Bunu kesin bilemeyeceksiniz başkomiserim. Maaş almayan Yeniçeri.
Ulufesiz.
Evet. Bravo. Tamam söyleyin o zaman. Sezgin Burak tarafından türetilmiş bir isimle ölümsüzleşen...
Bulmacayı kim çözüyor Selim?
İşte beraber çözüyoruz başkomiserim. Hani siz hep demez misiniz biz ve ekibiz diye?
Tamam, sorunun devamı ne?
Ya bunu kesin bileceksiniz. İşte çizgi roman karakterini soruyor.
Sen de bilirsin Selim. Topu topu kaç tane çizgi roman kahramanımız var?
İşte Yüzbaşı Volkan, Tarkan, Karaoğlan başka?
Tamam, kaç harfli?
6.
Tamam, yaz bir tanesini gitsin ya. Yorma beni.
Nasıl ya? Tarkan ismini Sezgin Burak mı uydurmuş yani?
Uydurmamış. Tatar kanı kelimelerini birleştirerek türetmiş.
Vay be. Ben de Tarkan'ı hep bizim eski Türk büyüklerinden biri zannederdim.
Yani öyle olduğunu söyleyenler de var tabii de. Sezgin Burak'ın hayal gücünün ürettiği bir isim.
Merkez 45-25 tamam.
45-25 dinlemede.
Etiler'de şüpheli ölüm vakası. Bir ölü, diğeri komada.
Anlaşıldı merkez. Adres nedir?
Çağlar Sokak No 12, Daire 4.
Anlaşıldı. Hemen olay yerine intikal ediyoruz.
Durum nedir?
Geldiğimizde adam ölmüştü. Kadın ise kendinde değildi. Ambulansla hastaneye gönderdik.
İsimleri tespit ettik mi?
Lale ve Can Bıçakçı. Adam grafikermiş. Kadının ise antikacı dükkanı varmış.
Vay. Durumları iyiymiş yani.
Öyle görünüyor komiserim.
Kayıp bir şey var mı?
Hırsızlık gibi durmuyor. Kapı ve pencerelerde zorlanma yok.
Peki evin başka bir girişi var mı? Havalandırma falan?
Hayır komiserim.
Aileyi kim bulmuş peki?
Evin emektarı. Onları hareketsiz yatarken görünce panik olmuş. Aşağıdaki komşuya haber vermiş. Adam da bizi aramış.
Kadının durumu nasıl peki?
Henüz haber gelmedi başkomiserim. Arkadaşlardan biri ambulansa gitti. Tansiyonuna bak hemen.
Nabız yok hocam. Hocam hastayı kaybediyoruz.
150 ver hemen. 200 ver.
İğne izi mi bu?
Muhtemelen başkomiserim ama böcek sokması bile olabilir. Kesin sonuç otopside çıkacaktır.
Başka bir şey?
Hiç darp izine rastlamadık. Vücudun başka bir yerinde başka bir iz de yok.
Peki iğne izi varsa aşırı doz olabilir mi?
Vücudun hiçbir yerinde hiçbir iğne izi yok. Evde uyuşturucu veya şırınga bulamadık.
Peki öldürücü bir madde enjekte etmiş olabilirler mi?
Eğer öyleyse toksikoloji raporunda çıkacaktır.
Tamam, sağ ol.
Başkomiser Orhan, bu yarım kalmış bir ikili ölüm olabilir mi acaba diye düşünmüştü başlangıçta. İki kişinin birlikte intiharına ya da birinin diğerini öldürdükten sonra intiharına ikili ölüm ya da çift ölüm denir. Genellikle depresyon ya da narsistik nöroz gibi bir rahatsızlığa fiziksel bir hastalığın ya da sosyal itibar kaybı gibi bir stres faktörünün eklenmesinde gözlenir. Titiz bir otopsi ardından ayrıntılı bir laboratuvar incelemesi yetmeyebilir diye düşündü Orhan. Kurbanların geçmişlerine dair her türlü ayrıntıyı bile bilmek yetmez. Bu olayda özellikle olay yeri incelemesinin çok dikkatli yapılması gerekir.
Vay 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 vay.
Ne oldu başkomiserim?
Şunlara bak. Adam bayağı meraklıymış ha.
Ha, sizin gibi.
Conan'ın ilk serisi. Çok pahalı bunlar.
Ne kadar?
Herhalde 10-20 eder.
20 bin mi?
Ya.
Ya. Ya kusura bakmayın başkomiserim ama yani alt tarafı çizgi roman. O kadar para.
Bu bir şey değil Selim. Adam bir servet yatırmış şuraya. Of. 1960'tan kalma çizgi romanlar. Marvel bile var.
Bu ne kadar eder?
Yüz binler eder Selim. Yüz binler.
Hadi be.
Adam iyi bir koleksiyoncuymuş.
Ne olduğunu öğrenebildiniz mi?
Hayır, yolda kalbi durmuş ama çalıştırmayı başarmışlar.
Darp, travma hiçbir şey olmamış mı?
Hayır.
Kan grubunu öğrenelim hemen.
Kadın nasıl komaya girmişti? Adam neden ölmüştü? İkincisinin cevabı hiç kuşkusuz otopsideydi. Ama eve nereden, kimler girmişti? Bunların cevabını otopsinin vermesi mümkün değildi. Cevap toplanan delillerdeydi.
İfade verebilecek durumda mı?
Hala şokta. Hafif bir sakinleştirici yaptım. Fazla zorlamasanız iyi olur.
Tamam. İyi misiniz?
Gülcan Çetin, 33 yaşında, evin temizlikçisi.
Uzun zamandır mı çalışıyorsunuz burada? Tamam. Bir su ister misiniz?
Bakın birkaç soru sormam gerek size. Eve saat kaçta geldiniz hatırlıyor musunuz?
9:30.
Tam olarak emin misiniz?
Eminim. Geç kaldığım için sürekli saatime bakıyordum.
Tamam, eve nasıl girdiniz?
Anahtarla. Geç kaldığım için biraz panik olmuştum. Lale Hanım. İçeri girdiğimde kimseyi göremedim. Yatak odasına gittim.
Can Bey? Can Bey.
Hala uyuyorlar sandım.
Tamam. Tamam, sakin olun. Hadi. Herhangi bir şeye dokundunuz mu? Sonra ne yaptınız?
Koşarak aşağı indim.